Merhaba, merhaba. Ee, ben Darknesse değilim. Siz kimsiniz?
Ananas ol.
Ya bizim yatak nasıl kırılabiliyor? Git bakayım aşağı sen. Sen de gel, gel bakayım dostum şöyle yüksel az bana. Yandan bana vurmaya yapıştıracak. Ee, şöyle bir tane yapıştıralım şu çocuğa. Tamam, düşürdük zaten. Abi kırar mıyım? Bence kırarım. Ne diyorsunuz? Vallahi kırdım ben. Kaçsam mı bile. Yandan gelmiş, dur. Sakin sakin. Relax relax relax. Git aşağı. Gel bakayım sen de. Çok iyi. Şu şu kili de ben alayım. Oh! Bizi kıranlar kimde bir saniye? Kırmızı mı kırdı bize? Bak nasıl koştura koştura geliyorlar. Vallahi boş base'leri. Koş Metin koş. Tamam kırıyorum. Tamam kırdık ya. Ama hepsi arkamdan gelirse biterim ben. Bizim adamı kurtarmam gerekiyor benim. Aha seni tek yakaladım, gel. Gel şöyle. Güle güle. Kolay. Arkadaşlar videoyu ufak bir bölüyorum. Sizlere çok güzel bir kanal tanıtmak istiyorum. Açıklama kısmına bıraktığım kanalın son videosuna gidip like atıp kanalına abone olup yorumlara da Darkness altmış dokuzdan geldik diyen üç kişiye V I P vereceğim. O yüzden oyun adlarınızı yazmayı da unutmayın. O zaman uzatmadan videomuza geçelim.
Al kırdım.
Arkadaşlar konuyu da ufaktan girmek gerekirse biliyorsunuz birkaç gündür sonoyuncu durmadan çöküp duruyor. Biliyorsunuz arkadaşlar sonoyuncu birkaç gündür bakımda. Bence bir güncelleme getireceklerini düşünüyorum ben. Hani sizler neler düşünüyorsunuz bakalım, yorumlarda belirtin bunu. Kanka sen bir gider misin aşağı lütfen? Tamam. Zaten sunucunun güncellemeye ihtiyacı var. Bu arada ben bir şey fark ettim. Benim setim yokmuş ve iki tane mavi gelecek bana. Ama sen çok kaşınıyorsun ya valla. Şimdi bunun üçünü aşağı atarsam. Ateş topu yedik. Aa! Dur. Sakin sakin, relax relax. Dur. Dur. Lan çok iyi kaçmadım mı? Bir dakika, blok yok. Ne yapacağım şimdi ben? Oğlum bunlar beni tanıyacak kesin ya. Al işte, ben demedim mi? Bak çünkü bakışından anladım ben. Dediğim gibi arkadaşlar ben güncelleme geleceğini düşünüyorum yakın bir süre içerisinde. Ve sonuçta bayağı bir hatalar var. Bunların düzeltileceğini düşünüyorum. Kostüm Sky açık olmasına rağmen biliyorsunuz gökyüzü gözükmüyor. Ya bu bir hata biliyorsunuz ve güncelleme gelip düzeleceğini düşünüyorum ben. Base boş kaldı, hemen kırmam gerekiyor bunları. Tamam kırdım, arkamdan gelecek mi o? Aa biz de kırıldık galiba ya. Kırılmayalım lütfen ya.
Ananı s**.
Ateş topu atıyor bu da. Kanka gapple mapple yiyorsun. Hayırdır? Hayırdır? Bu bana kesin ateş topu <laughs> falan atacak bu adam. Şimdi şöyle bir taktik var kanka. Şöyle kafana geçeceğim. Bir tane yapıştıracağım. Tamam, can az kaldı, can az kaldı. Şöyle geçeceğim, tamam mı? Bir anda kafana atlarım böyle. Dokundurtmam. Aa, aynen kanka saklan orada, ben seni görmüyorum zaten. Aynen kanka ben seni görmüyorum. Aferin ya. Oh ölüyorduk lan az daha. dört v bir alırım yemin, ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Yorumlarda belirtin bunu. Şurada da bir tane mavi kalmış. Kanka tim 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 gel tim. Tim deyip dalacağım bu adama ya valla. Vallahi kusura bakma. Ateş topu yiyeceğim sağdan soldan. Gene geliyor misafir. Misafir ol gel bana. Tamam sen de yedin Gapple'ı, ben de yedim. Bu adama öyle bir strafe yapacağım ki. Şöyle bir tane ateş topu da at. Üf güzel. Hayır! Dur.
Dur. Sakin sakin. Ateş topu attı. Ya bir canı var ya.
Yeter ya. Vallahi sıkıldım ya.
Evet arkadaşlar, bir partta ikili girdim. Hızlı bir şekilde yükselelim abi. Aa, blok bitti. Ama şuraya çıkabilirim ya. Tamam. Yanlışlıkla düştüm. Arkadan gelecek o da bana. Yapma onu. Arkadan, arkamdan gelmemesi gerekiyor onun. Tamam, bu öldü zaten. Şu adamı da aşağı atarsak güzel. Buradan direkt ben demir kılıç alacağım. Geri kalanına blok alalım. Bu arada arkadaşlar şu an kullandığım texture pack'i de bayağı soracak arkadaşlarımız olacak. Texture pack'i ben zaten Discord sunucumda texture pack'ler kanalında paylaşıyorum. O yüzden gelebilirsiniz. Yine arkadaşlar edinebilirsiniz. E, dört bin beş yüze yakın bir üyemiz var şu an. Ve ayrıyetten şu an sunucumuzda iki tane V I P çekilişi var. Katılmak isteyenler Discord adresimize gelerek katılabilirler. Kırmızı nereye gitti? Aa! Demin çok hazırlıksız ölmüştüm. Şimdi gelsin. Şu an oyun sesi de bana gelmiyor. Alttan kaçacak bu. Kanka onu deneme ya. Vallahi şöyle arkandan bir tane yedin. Bir tane daha yiyeceksin ama onu göz ardı etme. Yükseldi o. Kafama atlayacağını düşünüyor şu an. Yanılıyorsun kanka. Öbürü de geldi. Bunun kaç canı var? Ama fazla canı var. Dur, bizim adamı önden yeme dersek. Tamam, yandan bir tane. Güzel. Hızlı olmam gerekiyor. Onlardan önce yukarı çıkmam gerekiyor benim. Kır kanka sen turkuazı. Oğlum niye kırmıyorsun? Adam kırmadı lan, ne bileyim. Biz de kırıldık. Güzel. Bu adam ne yapıyor? Ya şu an cidden çok değişik bir maç dönüyor. Ben hiçbir şey anlamadım ya. Şu birini aradan çıkarsam bile yeterli bence. Şöyle geçeyim şuraya. Bu adam laglı mı? Git sen kanka öl direkt ya. Vallahi lag-, lagınla uğraşmayalım senin. on üç. Oha! Adamdan on üç tane elmas geldi. Bunları değerlendirelim bari, ne yapalım? O zaman şuradan koruma dördü bastım ben. Adam da bana mı geliyor? Tam bir ve bir kaldık sanırım adamla. Ee, şuraya bir tane ender pearl attım direkt. Ee, başlıyoruz aga. Arkana bak aga. Öldün aga. <laughs> Biraz A M pusu oldu ama.